İtalya'da kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin son yıllarda giderek artması ülkede toplumsal tepkiye yol açtı. Kadın cinayetlerine karşı protesto gösterileri düzenlenirken İtalya Parlamentosu da bu sorunla mücadelede önemli bir adım attı. Parlamento kadın cinayetlerini müebbet hapisle cezalandıran yasayı onayladı.
İtalya'da kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetlerine verilen cezalar ağırlaştırıldı. İtalyan parlamentosu kadın cinayetlerini ceza yasasına dahil etti ve bu suçu işleyenlere müebbet hapisle cezalandıran yasayı onayladı. Yasa parlamentoda yapılan son oylamada merkez sağla merkez sol partilerin desteğini alarak 237 oyla kabul edildi. Yasa, takip ve cinsel içerikli görüntülerin rıza dışı paylaşımı gibi cinayete dayalı suçlarla mücadelede daha güçlü tedbirler içeriyor. Yasa hakkında açıklamalar yapan İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, kadına yönelik şiddeti en ağır şekilde cezalandıracaklarını söyledi.
Un totale controproposta, ci sono molti punti che sono condivisibili nel testo che stiamo leggendo. Penso che diciamo anche per un fatto di tempo, di energia, abbia più senso lavorare sulla proposta che c'è, insomma, che concentrarsi sulle questioni che sono davvero dirimenti.
Başbakan Meloni yaptığı açıklamada, kadın sığınma merkezleri için ayrılan fonları iki katına çıkardık, acil durum hattını teşvik ettik, kadınların cinayetlerini önlemek için daha fazlasını yapmaya devam etmeliyiz ifadelerini kullandı.
Cioè riguardano nel senso
Yasa muhalefet partileri tarafından desteklense de bazı siyasetçiler sorunun yalnızca cezai yönünün ele alındığını, ekonomik ve kültürel eşitsizliklerin ise göz ardı edildiğini vurguladı. İtalya'da 2023 yılında 22 yaşındaki üniversite öğrencisi Giulia Cecchetti'nin öldürülmesi gibi vakalar toplumda infiale yol açmıştı. İtalya'nın ataerkil kültüründe kadınlara yönelik şiddetin nedenleri üzerinde tartışmalar yaşanmıştı. İtalya'nın İstatistik Kurumu'na göre ülkede son bir yılda 106 kadın cinayeti kaydedildi.